Herkese merhabalar. Özel bir yayınla karşınızdayız. Dün biliyorsunuz e, Millet İttifakı'nda bir deprem yaşandı. Millet İttifakı ortaklarından Meral Akşener'in e, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itiraz ederek Millet İttifakı'nda adeta ayrıldıklarını e, dile getirdiler. Gözler bu sefer H D P'ye çevrildi. H D P'nin bu konuda tutumu ne olacak? Bugün de H D P saat ikide e, parti bileşenleriyle beraber e, M Y K'sı toplandı. M Y K toplantısı ardından H D P eş Genel Başkanı Sayın, e, Sayın Mithat Sancar e, biraz önce kameralar karşısına geçti. Bununla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Birazdan e, o açıklamaları sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Mithat Sancar özellikle daha önce Cumhurbaşkanlığı adayıyla ilgili tutum belgesini açıklamışlardı. Tekrar bu ile ilgili hani Meral Akşener'in e, Millet İttifakı'ndan ayrıldıktan, ayrılmasından sonra tekrardan da tutum belgesini hatırlatarak Türkiye'nin demokratik değişimi için kapılarımızı e, açacağız. Yani e, açık net bir şekilde kapıların açık olduğunu mesajını verdi. E, videomuz hazırsa videomuzu sizlere paylaşıyoruz. Şimdi hep beraber e, H D P eş Genel Başkanı Sayın Mithat Sancar'ın yapmış olduğu açıklama.
Emekçileri bugün Merkez Yürütme Kurulumuz olağanüstü toplanarak son gelişmeleri değerlendirdi. Öncelikle şunu vurgulayalım ki altı Şubat Maraş merkezli ve on kentimiz ile milyonlarca insanımızı ağır bir şekilde etkileyen depremlerin sonuçları tüm sarsıcılığıyla devam etmektedir. Deprem bölgesinde yaşayan insanlarımızın gündelik temel ihtiyaçları hala tam olarak karşılanmamaktadır. Bu vesileyle bir kez daha tüm toplumu depremzedelerle uzun süreli dayanışmaya davet ediyoruz. Parti olarak da dayanışmayı sürekli kılacak çalışmalarımıza devam ettiğimizi ve edeceğimizi bir kez daha hatırlatıyoruz. Hem acıları paylaşmak hem de gelecekte yeni acılar yaşanmaması için alınacak önlemlerin takipçisiyiz ve öznesiyiz. İktidarın yaşanan bu yıkımdaki asli sorumluluğunu asla unutmayacağız, unutturmayacağız.
Türkiye siyasetinde son günlerde yaşanan gelişmeleri gözeterek çalışmaları sürdürmenin halkların demokratik ve ortak geleceğinin inşa edilmesinde hayati önemde olduğunun farkındayız. Kimsenin kuşkusu olmasın ki H D P olarak alacağımız sorumlu kararlar Türkiye halklarının demokrasi, eşitlik, adalet, özgürlük, barış hasretini ve ihtiyacını karşılamayı hedeflemektedir. seksen beş milyonun tamamına kazandıracak bir anlayışla hareket ediyoruz. Hep birlikte kazanmak için birliği, beraberliği arttırmak ve en geniş demokrasi ittifakı yaklaşımımız yönündeki politikalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Toplumsal uzlaşı, özgür siyaset ve evrensel insanlık değerlerini, demokrasi ve hukuk ilkelerini esas alarak üçüncü yol mücadelemizi büyütüyoruz. İkinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturup bütünleştirmenin yolu baskı ve hukuksuzluklarla, ayak oyunları ve toplum mühendisliğiyle siyaseti dizayn etme çabaları karşısında toplumsal barışı ve adaleti, demokratik siyaseti tavizsiz savunmaktır. Yaklaşık bir buçuk yıl önce yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde ilan ettiğimiz on bir maddelik tutum belgemizin temel yaklaşımı buydu. Bizler bugün de aynı görüşlerin arkasındayız. O günkü yaklaşımımız bugün de Türkiye'de demokratik değişimin kapılarını açacak niteliktedir. Değişimin, değişim umudunu büyütmek, geleceğe taşımak, başarıya kavuşturmak.
Arkadaşlar sinyal kesiliyor. Ara sıra sinyal kesiliyor. Ee, bu bizden kaynaklanmıyor. Ee, şu anda herhalde düzeldi.
Şahısları, makam paylaşımlarını, siyasi ayak oyunlarını değil, politik ilkeleri ve halka karşı sorumluluğu önceleyen her türlü gelecek tahayyülüne sahibiz ve demokratik siyaseti başarıya ulaştırma konusunda kararlıyız. Türkiye'nin demokratik, özgür, refah ve barış içinde geleceğini inşa etmenin yolu, çoğulcu siyaseti hakim kılarak çoklu krizlere son vermektir. Demokratik cumhuriyete ulaşmak mevcut iktidar güçleriyle veya onu ikame etmek isteyen restorasyon savunucularıyla değil, demokrasi, adalet ve özgürlük diyen milyonlarla buluşarak mümkündür. Tüm Türkiye halklarına da çağrımız budur. Çözüm, bütün bu anlayışların buluştuğu, halkların, emekçilerin, kadınların, gençlerin, bütün ezilenlerin ve dışlananların, kimliklerin ve inançların ortak çıkarını esas alan Emek ve Özgürlük İttifakı'nın hedeflediği en geniş demokratik mücadele ve irade ortaklığındadır. Bu kapsamda tüm toplumsal ve siyasal muhalefeti umudu büyütmek için demokrasi, adalet ve özgürlük hedefleri etrafında kenetlenmeye çağırıyoruz. Bu ülke geçtiğimiz yüzyıl içinde gece yarısı, gece yarısı operasyonlarıyla iktidarı kurtarma ve düzeni koruma manevralarını defalarca yaşamıştır. O nedenle halkların demokratik iradesine sahip çıkmak, katılımcı ve müzakereci bir demokrasi anlayışını geliştirmek büyük önem taşımaktadır. Türkiye halklarının gönlü rahat olsun. Bizler buradayız. Hep birlikte değiştireceğiz.
ve hep birlikte kazanacağız. Gün umudu ve ortak mücadeleyi daha da büyütme günüdür. H D P bu konuda üzerine düşen bütün sorumlulukların farkındadır ve bu sorumlulukları yerine getirecek birikime, iradeye ve kararlılığa sahiptir. Tekrar ediyorum. Evet, kimsenin herhangi bir şekilde umutsuzluğa, güvensizliğe kapılmasına hiçbir şekilde yer yok, gerek yok. Buradayız, hep birlikte yürüyeceğiz ve hep birlikte değiştireceğiz. Teşekkürler.
Mithat Bey, efendim Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam soframızı büyütmek istiyoruz dedi. Eğer e, Millet İttifakı beş parti olarak yoluna devam kararıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı yönünde bir açıklama yaparsa Emek ve Özgürlük İttifakı olarak bir ön tutumunuz, görüşünüz var mıdır bu konuda?
Bizlerin bu konuda hangi yolu ve yöntemi izleyeceğimiz daha önce defalarca sözcülerimiz ve temsilcilerimiz tarafından açıklanmıştır. Elbette gelişmeleri takip edeceğiz. Kurullarımızda ve ittifak güçlerimizle birlikte değerlendireceğiz. Tutumumuzu da bu süreçlerin sonucunda ortaya koyacağız.
Benim iki sorum olacak Ersin Korkmaz. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının açıklanacağı birkaç kez deklare edilmişti. Açıklanacak mı, bekleme olacak mı? Bir. İkincisi, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle deprem kadınlarına mesajınız nedir?
Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda nasıl bir yol izleyeceğimizi depremden önce açıklamıştık. Ancak depremin yarattığı sarsıntı ve büyük yıkım bizleri bu süreci yeniden değerlendirme kararına yöneltmişti. Dolayısıyla bu süreci yeniden değerlendirme çalışmalarımız devam ediyor. Hem kurullarımızda hem ittifak güçlerimizle bu değerlendirmeleri yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz.
Elbette Dünya Emekçi Kadınlar Günü için söyleyeceğimiz en önemli şey bu ülkeyi kadınların mücadelesi, onların mücadelesinin dinamiği, dinamizmi ve öncülüğü değiştirecektir, aydınlığa taşıyacaktır. Bugün eş genel başkanımız Pervin Buldan Antakya'da bu vesile ve bu amaç için bulunmaktadır. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak değil, dayanışmanın ve birlikte mücadelenin günü olarak değerlendirmek için böyle gördüğümüzü, bu süreçte böyle gördüğümüzü ortaya koymak için çok sayıda milletvekilimiz ve yöneticimizle birlikte eş genel başkanımız Pervin Buldan Antakya'da bulunmaktadır.
Evet sevgili dostlar, e, H D P'nin e, açıklaması bu şekilde. Özellikle e, soru soruldu. Sofrayı büyütmekle ilgili Mithat Sancar daha önce e, tutum belgesini hatırlattı. H D P'nin biliyorsun ilkeler bağında elbette oturacağız, kapıları kapatmadığını söylemişti. Dün şimdi Meral Akşener'in Meral Akşener'in açıklamasından sonra e, biliyorsunuz ortalık Şampiyonlar Ligi'ne dönmüştü. E, akabinde e, şimdi de bir flash gelişme yaşandı. Çünkü Meral Akşener e, basın açıklaması yaparken iki ismi söyledi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da Ekrem İmamoğlu'nu e, dile getirmişti. Bununla ilgili e, şu an flash bir gelişme var. Flash bir gelişme var. C H P'den bir açıklama var sevgili dostlar. E, C H P'den yapılan açıklamaya göre Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Meral Akşener'le görüşeceğini ifade edildi. Bu iki isim, Meral Akşener'in söylemiş olduğu iki isim e, Meral Akşener'le görüşecekler. Aslında ben şu şöyle bunu yorumluyorum. E, biliyorsunuz çok konuşuldu işte İYİ Parti masayı dağıttı, İYİ Parti e, masadan ayrıldı gibi e, sözler söylendi. Evet, yani söylediği bu. E, masada e, demokrasinin kalması İYİ Parti'yi kıskacı aldıklarını dile getirdi. Şimdi İYİ Parti Genel Başkanı Yardımcısı Erhan Usta'dan da bir açıklama geldi. Bu da dikkat çekici bir açıklama. Diyor ki karar almadık. Kapı hala açık. Karar almadık, kapı hala açık. Yani e, masadan ayrılmadıklarını söylüyorlar. Ama bir yandan da masaya e, ve bu ittifaka Nihat tohumlarını eklediğini, hatta e, Millet İttifakı e, üyelerinden olan e, C H P'nin de içini karıştıracak bir açıklama yaptı Akşener. Ne dedi? Ya düşünün, belediye başkanları kime ait? C H P'nin belediye başkanları e, kendi genel başkanlarına karşı aday olmalarını istedi.
Aday olmalarını istedi. Aslında Erhan Usta'nın bu açıklamasını ben şu şekilde yorumluyorum. U dönüşü. U dönüşü, ister R deyin ister U dönüşü deyin. Artık siz ne dersen deyin. Bir dönüş var. Bir dönüş var. E, bu açık net bir şekilde. Niye? Dün Twitter'da zaten istifa dalgaları e, vardı. E, E-Devlet kilitlendi söylendi. Henüz resmi bir rakam paylaşılmadı. Ama e, kulis bilgilerine göre İYİ Parti'den kırk bine yakın kişinin kırk bine yakın kişinin e, istifa ettiği söyleniyor. Bu da tabii ki az bir rakam değil. kırk bin yakın kişi ve çok büyük tepkilerin olduğunu zaten biliyoruz. Ve şunu da söylüyoruz. Hani Meral Akşener anket yapalım, anket yapalım diyor ya. Anketlere güveniyor ya. Yani anket şirketlerin sahipleri de diyor ki Meral Akşener'in bir tabanı yok. Meral Akşener'in İYİ Parti'nin bir tabanı yok. Sonradan zaten beş altı yıllık bir parti, M H P'den kopan bir parti. Bir tabanı olmadığı için bu İYİ Parti'nin hemen hemen yüzde sekiz, yüzde sekiz bir oy kaybına sebep olacağını söylüyorlar. Biz de bakacağız, göreceğiz. Ben dün de söyledim. İYİ Parti'yi çok şişiriyorlardı. Biliyorsunuz iki bin on sekiz seçimlerinde İYİ Parti Millet İttifakı'nın içine dahil olduğu için C H P ile yapmış olduğu ittifaktan dolayı baraja takılmadı. Eğer ittifak yapmamış olsaydı şu an İYİ Parti diye bir parti mecliste de olmayacaktı. Çünkü İYİ Parti son almış olduğu oy oranı dokuz nokta dokuz, yüzde sıfır bir oyla yüzde sıfır birlik bir baraj sorunuyla karşı karşıya kalıyordu. Ee, emin olun ki barajı yüzde yediye düşürdüler. Ee, benim büyük ihtimalle tahmin ettiğim şey İYİ Parti buna güvenmiş olabilir. Baraj artık yüzde yedide olduğu için bir resti de çekersek yüzde yedi barajını geçebiliriz düşüncesinde. Ama şunu da söyleyeyim, İYİ Parti'nin bu saatten sonra alacağı oy oranı açık ne şekilde yüzde beşi bile zor bulur. yüzde beşi bile e, zor bulacağına inanıyorum. Bu arada e, Facebook'tan da yazanlar var. Facebook'a biliyorsunuz geri döndük. Uzun bir ara oldu. Facebook'ta yoktuk sıkıntılardan dolayı. E, Facebook'a gelenler hepiniz hoş geldiniz. Hadi Kürdi beşi ba'cbinin tık tık yapın. Tık tık yapın ba'cbinin. Bre Facebook'a mecimazın be havalı. Bre Facebook'a mecimazın be. Ee, evet arkadaşlar, burada yavaş yavaş yayınımızı sonlandıracağız. Yavaş yavaş yayınımızı sonlandıracağız. Ee, bu özel bir yayındı. Biliyorsunuz her akşam saat yirmi birde Türkiye saatiyle saat yirmi birde karşınızda oluyoruz. Hiç kimseye söz vermiyorsunuz. Bu akşam da özel konularımız, özel analizlerimiz var. Onun için saat yirmi birde görüşmek dileğiyle hepinize iyi hafta sonları diliyorum.